Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye bir ineyim şuradan. Hop. Dur, heh. Aa, Allah'mışım. Neyse. Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyorum. Daha önce hiç başlamadım bir seri. Bu da arkadaşlar P K X D arkadaşlar. Ee, ilk önce size evimi göstereyim. Neredeymiş benim evim? Hah, burada. Şöyle bayağı ara araçlarım da var. Yani daha yeniyim. Mesela kaç seviyeyim onu bile bilmiyorum şu an. Şarjım bile gösteriyor. Şu an göremedim de seviyeyi. Şey. Bakın arkadaşlar, yine çıktım ya. Şöyle konteyner evlerden aldım. Böyle güzel bir evim var. Burada böyle isterseniz yatarak izliyorsunuz. İsterseniz şöminenin yanında koltukta, isterseniz burada <laughs> bu bebek şeyi. Burada da izleyebilirsiniz, yamuk olmuş ya. Buradan da izleyebilirsiniz. Yani istediğiniz kadar yerde izleyebilirsiniz. Burada böyle oturabiliyorsunuz. Böyle ışığı falan da yakabiliyorsunuz. Burada anlamadığım bir şey var. Bunu bir bana söylesin ya, şu dinozorlu şeyi. Yorumlarda yazsın bir oynayan varsa. Ben bunu hala anlamadım. Ne için kullanıldığını. Burada böyle kaydırak var. Uhu. Yumuşak şeyler düşüyoruz. Uuu, bakın burada böyle bir şey var. Burada da var. Burası böyle. Burada böyle şeyler var. Mesela mısır alabiliyorum, elimi yıkıyorum. Burada böyle dolap var. Burada böyle yatıp da izleyebiliyorum. Buradan böyle oturup izliyorum. Ay, oturup oynuyorum oyun. Burada böyle tablolar var. Buradan böyle yemek falan yiyebiliyorum. Mutfağım böyle minik, güzel. Mutfak. Hamburger. Bakın, karakterim de çok güzel. Burada böyle parti odası gibi bir şey yaptım. Oo, uçuyorum. Burada ayıcık var, böyle şey yeri var. Burada da böyle anlamadığım bir şey var. Burada tuvalet var.
Ondan sonra böyle değişik şeyler koydum buraya. Şunu koydum buraya da böyle. Oturma yeri koydum. Ondan sonra yatağım koydum. Buraya normalde ben kuzenimle oynuyordum. O yüzden böyle yatak koymuştum. Ama onu yani değiştirebilirim de. Buraya böyle bu ne? Bu ne ya? Allah Allah, çok değişikmiş. Ondan sonra burada böyle. Bu ne ya, ben bunu bilmiyordum. Böyle işte. Böyle güzel bir ev yaptım. Böyle. Böyle güzel, minnoş, tatlı, küçük bir evim var. Gerçi pek de küçük sayılmaz ama. Onun dışında bir de oyunun başındaki evim var. Hadi bakalım. Oyunun başındaki evde tabii eşyalarım yoktur da büyük ihtimalle. Aa, hala duruyormuş. Bakın eski evimde böyleydi. Şu duvarları mesela asla bulamamıştım. Duvarlar var, oluyor burada. Yani dur hemen düzenleyeyim de koyayım şu duvarları. Ondan sonra ben böyle temellere falan bakınca bulmuştum. Sonradan oyunu öğrenmeye başlayınca artık. Ama o zaman da artık bu evi şey kullanmıyordum. E, e, duvarın nesi koyulmuyor? Heh, şimdi koyuluyor. E, bir şey oluyor, koyamıyorum. Bak ya. En ufak bir şeydeyse koyulmuyor. Koymayacağım ya. Bak. İşte bu da böyleydi. Burada yine kuzenime yatak koymuştum. Oo, beş beğeni. Güzel.
Ay. Ben bir an ev alıyordum ya. Şöyle yapalım. Mesela şuraya böyle herkesin kullanabileceği bir yatak yok mu? Böyle hem şey, hem kırmızı hem yeşil falan, mavi. Hmm. Neyse oraya bir şey koyarım ben. Şimdi şimdilik neler koysak? Evime neler ekleyebilirim arkadaşlar? Yorumlara yazın siz de. Ki ben de bileyim yani. Sırtım. Ve buradan da çıkabiliyoruz. Bunun bahçesi de var. Vay, bahçeye bir şeyler koyabiliyorum. Arkadaşlar bu arada bunları ben satın almadım. Bunlar bana kendi gelmiş. Yani hani arkadaşlar böyle kutu açınca falan çıkıyor ya. Ne? Sadece bir eşya mı koyabiliyordum bahçeye? Bahçeye bir eşya koyabiliyorsam ne anlamı var ki bunun? Ha koymuşum ha koymamışım. Bir tanecik eşya koyuyorsam ne anlamı var? Aa, onu şey yazmadım. Olmazsa bir şeyler koyabilirim. Heh. Sinir oldu. Tam bunu da buraya koyduk. <clears throat> Arkadaşlar başka ne koyayım yani söyleyin siz de. Mesela buraya halılar falan koyayım mı böyle? Bu ne? Dur, ekstra bir şey satın almayayım zaten. Bir sürü kullanmadığım halı var.
Ben evime böyle bir şeylerden almak istiyorum ama mesela ne yakışır? Ne alsam böyle çok güzel olur. Böyle iki yüz elli tane eşya koyabiliyormuşum. Garip. Garip. Bunu buraya koyayım. Ondan sonracığıma bu slime atıyor. Slime atar. Bu ateş çıkarıyor. Bu çöp kovası. Bu bu ne ya? Arkadaşlar bunu anlayan var mı? Acaba alsam mı? Yok ya. Dur. Bakayım. Değişik bir şekilde bakacağım şu an buna. Tamam, vazgeçtim. Döndür bunu. Döndür. Hmm. Böyle çalışmış. Tamam. Görmüş oldum. Kamera, kamera. Heh. Böyle. Ve arkadaşlar böyle evimi tanıttım. Biraz oyun oynayalım şimdi. Bu arada araçlarım da böyle. Bip, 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 bip. Bu kaç para veriyor? bin dört yüz altmış mı? Şaka mı bu? Tabii eğer şey o çıldırırsam. Benim taktiğim bu, direkt böyle yüz renklerinin olduğu yere gidiyorum ki zaman kaybetmeyeyim. Başladı. He.
Aa, ay yeni yılı. Direkt o zaman ay yeni yılına gideyim. Birkaç böyle aksesuar falan takmak istiyorum ki. Yani tamamen böyle direkt o olmasın. Bu nasıl? Wow. Bence güzel. Hmm. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrardan geldim. Şimdi ne yapsam? Gözlük falan takayım böyle şık. Bu yani dans edecektim. İlk ben. Süper bir kıyafet ya. He? <laughs> Bu ne ya? Hem ay yeni yılını andırmıyor bile gram. Hem saçı yok. Bu da ay yeni yılını andırmıyor. Buna da bir verdim. Ablacığım ne yaparsan yap. Sana beş vermeyeceğim. Yani bunun da sanki ay yeni yılıyla bir ilgisi yok gibi ama hadi bir üç vereyim. Tabii ki de ben seçiliyorum şu an. Evet. E. Benim iki yıldız verdiniz ya. Bildiğin ay yeni yılın kostümünü keşke üç yıldız vermeseydim.
Keşke üç yıldız vermeseydim ya. Oo, kutu açılımı. En sevdiğim. Bu arada arkadaşlar kıyafetlerimi de göstereyim. Aa dur. Hemen oynayalım. Abi beni içeri al şöyle, sana zahmet. Perfect Bone Cats. En önde ben varım. Yani şu an çok güzel gidiyorum. Çok güzel, çok güzel. Evet, evet, böyle devam. Hey, hayır ya. Allah'tan düştü diğeri. Of, nasıl böyle, nasıl öyle bir tehlike aldım da onu başardım ya. Oo, güzel. Çok güzel gidiyorum şu an. Ama riski de alıyorum bayağı bir. Kim bilir şu an ne kadar arkada kaldım. Vallahi gelişi güzel gidiyordum he. Böyle sanki önümde yakışıklı, sanki bir şey olmayacakmış gibi. Yani sanki yani işte düşmeyecekmişim gibi. Uf. Hayır. Ama öyle gerçekten yine büyük bir risk aldım. Uf, düşmüyor bayağı. Of, tam öne geçtim. Hocam Allah aynı anda. Şimdi arkadaşlar. Maç devam ediyor. Tamam. Ben niye giremiyorum içeri?
Hmm. Tamam, başka bir şey oynayayım. Ne yapsak? Biraz da pizzacılık yapalım. Şu araçlara bakayım. Arkadaşlar eğer oyunda yapmamı istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar artık oynatma listelerinde bütün oyunların şeyi var. Sadece artık yani Roblox kapandığı için Roblox videosu çekemediğim için onu koymuyorum. Onu koymadım listeye. Onun dışında bütün şeylerin artık bütün şeyler var. Bütün oynatma listeleri. Buyurun. Abicim niye yukarıya çıkıyorsunuz ya? Hadi sen nasıl oraya çıktın? Nasıl çıktın? Ah, bir de gözlüğüne takmış ablam bir abla mı o? Abla mı abi mi? Hadi bunu da verdik mi bitiyor. Bitti. Sayılar bitti. Uuu, altı yüz altmış. Ve tam param yüz bin dört yüz yirmi yedi oldu. Arkadaşlar bu videoda paramı yüz bin yaptım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Oo, dur bunları alalım ya, bunları da görün. Bir saniye. Dur bunu sona bırakacağım. Bu on bin mi? Vallahi on bin sanırım. Oo, on bin. Ne yapıyorsun ya? Bir de arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Ben bir yerden bir şey aldım. Böyle. Aa! <laughs> Dur bakalım insanların arasında dolaşayım. Ne tepki verecekler?
Kaçtı. Merhaba. Ben küçük bir köpek balığıyım. Aa, bu korsanmış. Beni avlar, ben kaçayım. <laughs> Merhaba. Merhaba. Sizi takip ediyorum. Korkutacağım sizi. He. Merhaba. Tamam. Bu ay tavşanı nasıl? kırk bin mi? Acaba versem mi? Hmm, kaç, kaç oluyor? yüz binden kırk bin çıkar. Ondan dört çıkar. Bu kaç lira? Hmm. Şöyle böyle. Bu. Orada arkadaşlar diğerini söylemedim, o yetmiş bin kalıyor. İki ayaklı mı? Vermiş mi oluyorum? Vermiş bulunuyorum. Wow. Galiba artık iki ayaklı ay tavşanı var. Hii, çok çok güzel ay. Çok güzel oldu bu. Bir saniye arkadaşlar, reklam. Reklam bitti. Gerçekten şu an çok mutlu oldum. Bir de ne yapabiliyorum? Dur. Kafasını okşuyorum. Kafasını seviyorum böyle. Aa, kucağıma alabiliyorum. Bir de sadık dost seç. Hmm. Aa, arkadaşlar hemen ben bir reklam izleyip son halini size göstereceğim. Arkadaşlar iki ayaklı ay tavşanı şimdi oldu, yetmedi. Bir de bir üst seviyesini yapacağım. Hadi bakalım. Onu da yapıp geliyorum. Arkadaşlar iki ayaklı ay tavşanımı en son seviyeye çıkarttım. Şöyle. Hem artık en bir de şey, kulağımda küpeler var, böyle çok tatlış oldu. İyice tatlış bir şeye döndü böyle. Pet Shop'tan böyle bir şey alıp üzerine binebiliyormuşuz da.
Roblox oynayanlar bilir, böyle eskiden Adopt Me'de şey oluyordu. Ee, böyle yine üstüne binme iksiri falan oluyordu böyle. Nereden alıyoruz onu? Ben iksir almak istiyorum abi. Merhaba sana, kanalıma hoş geldin. Abicim bana bir tane iksir lazım. Bir tanecik iksiri çok mu gördün be abi? Oo, şu burada. Tamam, burası değilmiş. Arkadaşlar video çok uzun sürecek gibi ama ben de sizin her şeyi görmenizi istiyorum bu videoda. Size şeyler, güzel şeyler göstermeye çalışıyorum. Tamam. Bir saniye. Bu hangi tür? Arkadaşlar halletmeye çalışacağım. Bir saniye. Arkadaşlar şey için, o binmeyi yapmak için sanırım bir tane daha şey gerekiyormuş. O yüzden yine, yine reklam izliyorum böyle. Ya arkadaşlar ne kadar denediysem deneyeyim olmadı. Yani iki tane yumurta aldım ve aynısından çıkarsa sandım arkadaşlar. Ya arkadaşlar ne yaptıysam yapayım, ne yaparsam yani ne denersem deneyim olmadı. Bakın koyuyorum olmuyor. Koyuyorum olmuyor, koyuyorum olmuyor yani. Aynı türden en, en yüksek seviyeye sahip üç sağlık dostunu seç diyor yani. Aynı türden aynı şey olacak sanırım. Süper değil. Zaten yeni bir yumurta aldım. Onu da açmaya çalışa çalışa yani. Şey, ben bu videoyu birkaç gün sonra at, attığımda herhalde açılır. Bu video şu an arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.